Kıyıda bekleyen balıkçı tekneleri, sahildeki restoranları, rengarenk ahşap evleri. Burası Boğaz'ın Karadeniz'e açılan noktası. Gezi rotamızda bugün Anadolu Kavağı var. Anadolu Kavağı, Beykoz'dan sonra yaklaşık 8 kilometrelik bir orman yolunun ve askeri alanın sonunda yer alan Boğaz'ın en güzel ve en sakin balıkçı semtlerinden birisi. Semtin adını bir zamanlar burada bolca bulunan kavak ağaçlarından aldığı rivayet ediliyor. Anadolu Kavağı, Boğaz'ın Anadolu yakasında şehir hatları vapurlarının uğradığı son iskele. Eğer deniz havası alarak yolculuk etmek isterseniz Üsküdar ve Eminönü'nden kalkan vapurlarla bu şirin sahil semtine gelebilirsiniz. Toplu ulaşımla gidecekseniz de Kavacık'tan kalkan 15A'yı kullanabilirsiniz. Anadolu Kavağı'na gelmeden yolun hemen solunda bulunan sahil şeridinde yürüyüş yapabilir, balık tutabilir ya da banklarda oturup piknik yapabilirsiniz.
Normalde nüfusumuz 1040 kişi. Yerleşik bir düzenimiz var. Dışarıdan fazla göç alan bir yer değiliz. Ama yazın özellikle hafta sonları nüfusumuz 20 katına kadar çıkıyor. Tabii ki en fazla da doğanın güzelliğine geliyorlar. İstanbul'un o keşmekeşinden kaçıp bu güzelliği görmek istiyor insanlar.
Semt çeşmeleriyle de oldukça meşhur. Anadolu Kavağı'nın meydanında bulunan 18. yüzyıldan kalma Cevriye Hatun Çeşmesi görmeye değer. Hafta sonu keyifli vakit geçirmek için Anadolu Kavağı'nda seçenek çok. Balıkçı restoranlarının dışında Anadolu Kavağı'nın tarihi dondurmacısı da oldukça meşhur. Merhabalar, kolay gelsin.
Burada bende 56 çeşit dondurma var. Bu Avrupa'da bile iki yerde var. Biz de Türkiye'de biz tekiz. Biz marjinal dondurmaları yapıyoruz burada. 30 yıldır bu işi yapıyorum. Hanım yapıyor, ben satıyorum. Bu sene sarımsaklı dondurma yaptık. Taşköprü sarımsağını ezdik, sütle karıştırdık. İnsanlar burada ben sarımsaklı dediğim zaman frene basıyor, olur mu diyor, tadına bakıyor. Sarımsak sevenler sarımsağı tercih ediyor ama sert bir dondurma. Sarımsak yemeyen için çok zor.
Buranın şehirden uzak, sessiz, rahat ortamı, sohbet edebiliyoruz. Arka orman, önümüz deniz, mis gibi bir havası var. Burada tercih ediyoruz yani senede hiç gelmesem 2 ya da 3 kere mutlaka geliyorum.
Anadolu Kavağı'na gelince balık yemeden dönülmez elbette ki. Neler var tezgahta?
Şimdi bakabilirsiniz, çok güzel boğaz çinekopu var, boğaz tekiri var, istavrit var, deniz levreği var, deniz çuprası var, çinekop var, boğaz lüferi var, olta lüferi, boğaz tekiri var güzel, midye var, kalamar var, karides var, lezzetlerimiz güzeldir.
Gezimize Yoros Kalesi ile devam ediyoruz. Halk arasında Anadolu Kavağı Kalesi veya Ceneviz Kalesi olarak da biliniyor. Dikkati çeken tarihinin yanı sıra hemen yanı başındaki Yavuz Sultan Selim Köprüsü ile de muhteşem bir manzaraya sahip. Doğu Roma döneminde Boğaz'ın girişini denetlemek amacıyla inşa edilen Yoros Kalesi, Anadolu Kavağı'nın tarihi dokusunu oluşturan en önemli eserlerden. Kale, Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'un fethinde önemli bir karargah olan Anadolu Hisarı'nın yapımında üs olarak kullanılmış. Bu tarihten sonra İstanbul'un savunulmasında hayati öneme sahip bir nokta haline gelmiş. Bölgede 2010 yılında başlatılan kazı çalışmalarında Osmanlı dönemine ait çok sayıda mimari yapı kalıntıları bulundu. Yoros Kalesi 15 Nisan 2013 tarihinde de UNESCO Dünya Miras Geçici Listesi'ne girdi. Anadolu Kavağı'na geldiğinizde mutlaka uğramanız gereken yerlerden biri de Yuşa Tepesi. Burası aynı zamanda Çamlıca Tepesi'nden sonra gelen İstanbul'un ikinci en yüksek tepesi konumunda. Tepede Hazreti Yuşa Peygamber'in türbesi, çeşme ve bir de camii bulunuyor. Hazreti Yuşa Tepesi ayrıca Anadolu Kavağı vapur iskelesinden yaklaşık 4 kilometre mesafede. Keyifli bir hafta sonu geçirmek, denize karşı balığınızı yemek ve bu tertemiz boğaz havasını solumak isterseniz rotanıza Anadolu Kavağı'nı ekleyebilirsiniz.